Her gece gökyüzüne baktığınızda sayısız yıldız ve galaksi görürsünüz. Sayısı belli olmayan milyarlarca minik ışıklar. Ancak size evrenin bu kadar dolu olmadığını söyleseydim ne derdiniz? Bugün sizi evrenin en boş şeyleriyle tanıştıracağım. Karşınızda evrenin hiçlikleri, süper boşluklar. Bu gördüğünüz dairelerin içinde neredeyse hiçbir şey yok. Karanlık madde bile. Bu süper boşlukların en ünlüsü Boötes Void, yani çoban boşluğu. Bu süper boşluğun çapı yaklaşık 300 milyon ışık yılı. Ve eğer galaksimiz Samanyolu'nu uzunlamasına dizseydik 3000 tane Samanyolu'na ihtiyacımız olacaktı. Bilim insanları bu yapının içinde sadece 60 tane galaksi buldu. Ve evrende bu yapılar nasıl oluştuğuyla alakalı teoriler dışında elimizde kesin bir kanıt yok.